Evet arkadaşlar, geçen videomda Vibrio'lardan bahsetmiştik. Şimdi Vibrio vulnificus ve Vibrio parahaemolyticus'u birbirinden ayıralım. Bana soruda yara ile kontamine deniz suyunu temas ettiriyor ve yara enfeksiyonu kliniği veriyorsa burada sorgulanan Vibrio vulnificus'tur. Aklımda nasıl kalacak? Dalga İngilizce'de wave demekti. Dalga bana burada deniz suyunu hatırlatacak. Wave de Vibrio wave, Vibrio vulnificus. Bana vulnificus'u hatırlatacak. Deniz suyu vulnificus. Vibrio parahaemolyticus ise kontamine deniz kabuklusu yenmesi sonrası gastroenteritle geliyor. O zaman ne diyeceğiz? Para ver, midye al, ishal ol. Parahaemolyticus deniz kabuklusu ve gastroenterit burada aklımızda kalacak. Şurada sörf yapan adamın yarasını kontamine deniz suyuyla temas ettirdiğini görüyoruz. Vibrio vulnificus yara yara enfeksiyonu yapıyor. Burada ise adamın para verip midye aldığını görüyoruz. Bu da Vibrio parahaemolyticus sonucu gastroenterit olacak. Vibrio parahaemolyticus'un klor iyon salınımına sebep olan virülans faktörü ishale de sebep olan enterotoksinidir. Buna Kanagawa hemolizini diyoruz. Vibrio vulnificus'un fagositozunu polisakkarit kapsülü önler. Vibrio vulnificus'un doku yıkımına yani doku nekrozuna sebep olan aslında yarı yarı enfeksiyonu yapan virülans faktörü ise sitolizindir.